Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen yeniden geç kaldı ama bu sefer hikayesi çok çok heyecanlı. Normal şartlarda karşılaşmaya 30 dakika geç kalırsanız maçınız yenik sayılmış oluyor. Dolayısıyla Carlsen doğru bir zamanda orada olmalı ve saatler 15.24'ü gösteriyordu. 15'te tur başladı. 15.30'da kayıp sayılacak ve son 6 dakikanız var. Bisikleti bırakması lazım, koşması lazım, turnuva salonuna yetişmesi lazım ve orada hamle için oturması lazım ve sadece 5,5 dakikası var bunun için ve neyse ki Chesscom'da bir görevli vardı ve ona söyledi ki aslında 15'te başlamadı karşılaşmalar, birazcık gecikmeli başladı, o yüzden herhangi bir sıkıntı yok ve o 15 dakikalık gecikme gerçekten Magnus Carlsen'in hayatını kurtardı belki de ve Magnus Carlsen bisikleti Chesscom'daki arkadaşına emanet ediyor ve içeri doğru koşmaya başlıyor ve o koşunun ardından fark ediyor ki Magnus Carlsen giriş kartı da yok ve oralarda biri onu tanıması lazım ve yani nasıl bir şanssa gerçekten hiç kimse tanımıyor. Bir hakem onu görüp fark ediyor ve oradan sonra içeri girip Magnus Carlsen son anda yetişiyor ve aslında şöyle söyleyelim, E4 C5'ten sonra sürelere bakalım. Belki de 10.30-11 dakika geç kalmış vaziyette ama oradaki törenin belki de 15-20 dakika sürmesi Carlsen'i kurtaran şey oluyor ve işte 11 dakika geç kaldı Magnus Carlsen. Daha doğrusu belki de 40 dakika geç kaldı ve E4 C5'in ardından o adrenalinle nasıl oynayacak burayı? E4 C5 at B3 E6 ile beraber oyuna başlıyoruz. D4 hamlesi geldi. C çarpı D4'ten sonra at çarpı D4 ve merkezi beyazlar aldı. Kolombiya Norveç karşılaşmasında birinci masada tabii ki Roberto çok heyecanlı ve Magnus Carlsen'e buradaki açılışı da göstermek istiyor, belki hazırladığı açılışı. A6 hamlesiyle beraber Carlsen'den sakin bir hamle geldi. İlerleyen zamanlarda at B5 temalarını kesmek için önemli ve beyazlar hemen merkeze almak adına C4 oynadılar. At F6 ile E4 isteniyor. At C3 ile savunuldu. Vezir C7'nin ardından zaten bunu hazırlamıştı Carlsen ve gördüğünüz gibi at B5 teması olmadığı için vezir C7 de çok rahat bir şekilde kalıyor. Fil E2 hamlesi oynandı ve burada siyahlar B6'dan sonra fil B7 gelerek E4'e baskı yapmak istiyorlar. Kısa rok hamlesi geldi. Fil B7 ile beraber E4'e bir baskı var. F3 ile tutuldu ve burada beyazlar aslında çok güzel bir iş yaptılar. E4'teki piyonu sabitlediler ve C4 ile beraber alan kazanmış oldular. At D4'te duruyor. Sadece tabii ki buradaki filin daha iyi bir yerde olması gerekir ama tahtada da şu an daha iyi bir kare yok. O yüzden fil E2 ile beraber şimdilik bekleyecek. Belki ilerleyen zamanlarda F4 ve fil F3 ile beraber belki bu çaprazda B'deki fili kesmek için uğraşacak beyazlar. Onu da tam olarak tabii ki planlamaları lazım.
At C6 hamlesi geldi. D4'e bir baskı yapılıyor. Burada normal şartlarda oynayacağınız hamlelerden bir tanesi at B3. Tabii ki belki bu kadar pasif oynamak istemeyebilirsiniz. Bilgisayar bunu oynuyor ama at B3 yerine belki file 3 ile beraber D4'ü korumak mantıklı olabilirdi. Fakat burada Roberto at çarpı C6 aldı ki zaten yani çok da iyi gözükmeyen bir hamle bilgisayar tarafından da hemen soru işareti ünlem yakılmış oldu. Fil çarpı C6 hamlesinden sonra vezir D3, H5'ten sonra da siyahlar burada rok atmayıp tabii ki buradaki kanattan birazcık saldırmak istiyor. Fil E3 hamlesi geldi ve tabii ki at C6'dan sonra vezir D3 ve fil E3 hamleleri gayet doğal gözüküyor ve fil E3'ten sonra da fil D6 hamlesiyle siyahlar fil H2 istiyorlar ve buna bir çözüm bulmanız lazım. G3 oynarsanız H4 hemen gelecek. Dolayısıyla belki de F4 en iyisi ama F4 oynadığınız zaman da G4 karesinin birazcık boş kaldığını görebiliyoruz. Oraya da hemen at yerleştiriliyor. Şimdi Magnus Carlsen'in maçtaki yani ilk hatası olarak gözüküyor ama buna bir hata diyemeyiz aslında. Çünkü bilgisayarın önerisi fil çarpı G4, H çarpı G4 ve devamında A3 ile sakin sakin oynayabilirsin diyor ama burayı Allah aşkına nasıl sakin oynayacaksınız? Kale buradan H2'ye bakıyor. Piyon burada ilerleyen zamanlarda bir şey olabilir. Filler bu çaprazdan bakacaklar. Vezir de arkasında ve böyle bir konumu oynamak gerçekten çok çok zor. Dolayısıyla burada fil G4 tabii ki beyazlar alamadı ve E5 hamlesiyle beraber belki de bu çaprazı kapatmak ve H2 tehdidinden kaçmak istediler. Ama bu sefer de gördüğünüz gibi filin çaprazı açılmış oluyor. Ona da belki de fil F3 yerleştirmek istiyor olabilir. Fil şimdi E7'ye geri döndü. Tehditlerden bir tanesi burada kuşkusuz bir tane at E3, vezir E3'ten sonra fil C5 ile beraber buradaki şişe geleceksiniz. Dolayısıyla fil hemen kaçtı, D4'e oynadı ve D6'nın ardından tabii ki siyahlar da buradaki piyon yapısını parçalamak ve sonrasında ise şah kanadına bu fili tekrardan baktırmak istiyor. E D6, fil D6 ile bunu başardı. Fil F3 hamlesi geldi. Baştan beri zaten fil E2'de de amaç fili F3'e koymaktı. Ama buradaki sıkıntılardan bir tanesi ne oldu derseniz, fil tabii ki C6'yı engellemiş oldu F3'teki fil ama burada belli tempoları kaybettiniz ve fil çarpı F3, vezir çarpı F3'ten sonra siyahlar kısa rok attılar ve burada da çok güzel bir şekilde gelişmiş oldular. Bir kere G4'teki at herhangi bir şekilde kaldırılamayacak ancak H3 oynamanız lazım. O zaman da siyah karelerde zayıflık demek ve onun sonunda da yani H3 oynasanız dahi burada atın dönüp dolaşıp F5'e güzel bir kareye gittiğini görebiliyoruz. Vezir de fil de buraya baktığı için kale C8, kale D8 ile beraber siyahların planı çok doğal gözüküyor. Hemen burada normal şartlarda B3 oynamak ve C4'teki bu piyonu korumak gerekiyormuş. Tabii ki yani Carlsen'e karşı daha aktif bir konum elde etmek istiyorsunuz ve dolayısıyla at E4 oynamak mantıklı geliyor ama Carlsen'in en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi. Buradaki piyonu alıyor ve geri kalan oyunu çok iyi hesapladığı için burada sizin sıkıntınız şu oluyor. Yani piyonu evet verdiniz ve karşılığında muhtemelen mesela Roberto, yani bana, size ya da başka bir büyük ustaya karşı oynasaydı aklında şunu diyecekti. Kale AD1 oynadım ve devamında buradaki işte veziri de atarım ve sonrasında da filin B6'ya bakıyor, filin buraya bakıyor, atım da gelmiş durumda, D6'ya bakıyoruz, G5'ler, vezir burada, belki F5 oynayacağım, çok güzel bir atak var diyecek ama Carlsen'e karşı buraları oynamak gerçekten çok zor. File 7 ile beraber öncelikle fili korudu. Şimdi de vezir A2 istiyor ve ona tabii ki B3 ile müdahale etmek zorunda kaldı. Vezir B5'e gittikten sonra da A4 hamlesi geldi. Tabii ki burada veziri bulmuşken birazcık kovalamak istiyorsunuz. Hazır Carlsen'in vezirini böyle ortada görmüşken birazcık kovalayayım, en azından tempo kazanayım diyorsunuz ama Carlsen tabii ki buraları çok iyi oynuyor. Vezir B4 ile beraber hem B6'ya tutunmaya devam etti hem B3'e baskısını devam ettiriyor. H3 hamlesi oynandı. Söylemiştik bunu zaten. At H6 gelecek ve devamında ise at F5 ile beraber buralara konabilir. Fil C3 oynandı ve buradaki vezir istekte kaldı ve onun devamında da daha demin söylediğimiz şey oldu. Şimdi Carlsen'i siz zaten C4'te bir piyon hediye ettiniz ve şimdi o veziri kovalamak uğruna bir de B3'teki piyonu vermek hiç iyi değil. Bir de üstüne A4 istekte kalacak. Onu da verirseniz zaten yani bu adamı ya mat ettiniz ya da oyun sonunda direkt kaybedeceksiniz. Hatta oyun ortasından itibaren konum düşecek. Şimdi vezir B3 hamlesi oynandı. Kale D7'ye kadar indi. Tabii ki burada güzel bir baskı var. Buradaki piyonların karşılığında iki tane piyon verildi ve karşılığında da işte kale buraya inmiş oldu. Fil güzel bir çapraza bakıyor olabilir. Yine at buralarda ve belki işte vezir tabii ki G3'e gelerek buralardan mat istenecek. At F5 hamlesi geldi. Hem burada vezir G3'ü kestiniz. At E7'yi tutuyor. At G7'yi tutuyor. Gerçekten at F5 belki de beklenmedik bir hamleydi. Kale F D1 hamlesi geldi ve ona karşılık da devamında siyahlar bir hamleyi yapacaklar ve beyazlar da burada bir tane G4 oynayacak ve buradaki atı kovup belki de devamında işte kale E7, diğer kalenin buraya gelmesiyle beraber güzel bir konum elde edecekler. Ama ona karşılık burada Magnus Carlsen kale AD8'de her şeyi kesmeyi başarabiliyor. Çünkü artık sizin böyle G4'ten sonra kale E7 alma durumunuz olmayacak. Çünkü kale D1'de buradaki kale boşta kalacak. Vezir de istiyor burayı. G4 hamlesi geldi. At H4'te vezir istendi. Vezir E2'ye döndükten sonra Magnus Carlsen gidip üstüne bir de buradaki piyonu aldı. Yani 3 tane piyon öne geçti ve o kadar kolay bir şekilde bunu yaptı ki ve hem A6 hem de B6 artık herhangi bir şekilde şu anlık düşmeyecek. Ve B6 zaten isteği kalmadı. A6'yı da vezir isterken vezir tutuyor.
Vezir A4'ten sonra kale D4 ile beraber bir tempo kazanmak istedi ve veziri oradan oraya koşturuyor. Evet, Carlsen'in veziri de çok istemediği yerlere gitti ama piyon alarak dolaşmaya devam ediyor. Vezir A3 hamlesi geliyor şimdi. Vezir A3'ten sonra şah H2 geldi. Kale çarpı D7, kale çarpı D7 ve üzerine de kale D8. Yani vezir A3'ten gidip bir de E7'yi tutunca mecburen buradaki kaleleri değişmek zorunda kalacaksınız. Değişmezseniz de kale A7 gibi aslında çok da iyi olmayan bir kaleye döndünüz ve belki de A6'yı istiyorsunuz ama A5 ya da B5 hamleleriyle tabii ki orası korunabilir. Fakat ona karşılık Carlsen hemen HG4 gibi bir şey oynadı. HG4'ten sonra da at G6 ile A6'daki aslında oradaki piyondan bir noktada vazgeçmiş oldu. Fakat karşılığında da at F4 gibi bir şey istiyor. Dolayısıyla bir tane F5 oynandı ama F5'te bu sefer bu çaprazda siyah kaleleri açmış oldu. Yani Carlsen'e karşı beyazlar, anlıyorum, bir şeyler yapmak istiyorlar ama o bir şeyler büyük ustalara ya da başka oyuncuları tutarken Carlsen'e tutmuyor işte. Fil D6 ve şah G1'e gittikten sonra vezir de C1'e gitti. Her şey tempoyla geliyor. Bir de atı F4'e tempoyla gelirse tam olacak. Vezir E1, buradaki tabii ki şah engellendi. Fil C5 ile beraber tekrar şah, şah G2, bir daha at H4 şah çekiliyor. Ve tabii ki buradaki atın boşta olduğunu görüyoruz. Vezir çarpı H4 alınabilir, herhangi bir açmaz yok. Ama vezir H4 oynadığınızda da bu sefer vezir G1 ile beraber mat atağı başlıyor. Vezir H4 aldınız, en azından dediniz ki ortamlarda anlatacaksınız. Carlsen'in de atını aldım diyeceksiniz. Belki kalesini istedim diyeceksiniz. Ama oyun artık bitmiş durumda. 4 hamlede mat var. Vezir G1 şah, şah F3'e kale D3 ve şah E2'ye vezir D1 ile beraber Carlsen rakibini mat etmiş oluyor. Yani bu adam ne kadar heyecanlanırsa heyecanlansın, ne kadar geç kalırsa kalsın, işte bu tarz bir durum ortaya çıkıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve tekrar bu videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.